Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin güneydoğusuna doğru hem keşif hem kamp yaparak yayla yayla dağ bayır gezeceğiz. Şanlıurfa, Mardin, Şırnak, Hakkari, Van, Bitlis, Tunceli, Diyarbakır, Sivas, Kayseri, Kapadokya, yani bayağı bir ilimiz var. Aşağı yukarı on bir on iki tane il gezeceğiz arkadaşlarla beraber. Burada Oktay kardeşim var, Celal kardeşim var, Osman kardeşim var. Hep birlikte gideceğiz inşallah. Celal kardeşim biraz geç kaldı. Biz arabaları çekiciye yükledik. Çünkü buradan İstanbul'dan Urfa bin üç yüz kilometre değil mi aşağı yukarı? bin üç yüz kilometre. Bizim arabalar da ağır olduğu için dedik hani yormayalım, çekiciye koyalım. Biz gönderdik. Şimdi Celal'in arabayı göndermeye çalışıyoruz. Olmadı. Artık
Karayoluyla gideceğiz.
karayoluyla ya da arazi yoluyla bir şekilde sen gelirsin kardeşim. Sana sıkıntı yok. Evet. Biz de sabah uçaklara atlayıp yarın Urfa'ya varmış olacağız. Arabaları Urfa'da karşılayacağız. İlk durağımız Peygamberler şehri Şanlıurfa'da olacağız. Şanlıurfa'da da kendimizi biraz şımartacağız. Çünkü yirmi gün dağda bayırda yatıp kalkacağımız için ilk gün Urfa hem otel yapacağız. Otelde konaklayacağız. Akşam güzel bir sıra gecesi yapacağız. Vur patlasın, çal oynasın. Kendimizi bir şımartacağız. Ondan sonra artık dağ bayır yayla çıkacağız. Allah nasip ederse.
Sefalet değil, keyif olacak bizim için.
Yanımızda uzman uzman astsubayımız da var. Orada başımıza bir iş gelirse.
Oğlumuz nerede yaptı askerliği?
Aha, oğlumuz Ziraat Bankası Maltepe Şubesi'nde.
Burada kasabamız var.
Rehber eşliğinde.
Yemekten yana sıkıntımız yok. Ya işte ben de nacizane işte keyif yaparım. Çay may demlerim işte.
Sobayı falan yakarım. İşte bana da bir iş verirlerse yaparım. İş vermezlerse gocunmam, vermesinler yani.
Ben yaparım yemekleri falan hepsini ben bizzat kendim hazırlayacağım.
Kahveleri ben demleyeceğim abi.
Oo.
Aa, kahve almadık ama.
Onu da halledelim. Onu da alalım.
Kahve, kahve oradan alırız artık. Mırra demleriz artık ondan.
Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Her hafta yeni bir video atmaya çalışacağız. Eminim siz de oraların görselini, İsviçre gibi Alplerini görmek istersiniz. Gördüğünüz yerler burası Norveç mi, İsviçre mi diyeceksiniz ama buralar Türkiye. Şırnak, Hakkari. Rakım ortalama iki bin beş yüz ile dört bin arası olacak. Bayağı bir zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Her hafta yeni bir videoyu bekleyin arkadaşlar. Selamlar hepinize. Bak bir önceki videoda fark ettim, benim gözlerim çok şişmiş, tamam mı? Ben artık akşam hava kararına kadar böyle gideceğim. Ya uyumadık hiç ya.
Hiç uyumadım.
Çok heyecan yaptım. Çok güzel olacak. Bak. Bu da uyumamış, gözlere bak.
O, o yolda kestiriyordu zaten.
Baksana. Şey mi oldu? Çekim yaptırıyor mu? Yok, çekim yaptım, biletleri alacağım. Araçlarımızı teslim aldık şimdi. Urfa'dayız. Ee, şuraya gösterebilirsin. A K B yedi M'in otoparkından teslim aldık. Dün çekiciye vermiştik ara-, araçlarımızı. Bugün aldık. Ee, dün Celal arkadaşımızın aracını yükleyememiştik çekiciye. Çünkü bayağı yüksek ve ağırdı. O karayoluyla geliyor. O da şu an Gaziantep'te. Tahmini buraya iki saatlik bir e, yol mesafesi var. O da gelecek. Biz şimdi önden geldiğimiz için e, araçlarımızla beraber kalacağımız otele gidiyoruz. Arkadaşımızı da karşılayacağız. Gel gel bir anımı anlatacağım. İşte çocuğum böyle küçüğüm, tamam mı? Üsküdar'da iskelede bekliyorum. Otobüse eve gideceğim. Çamlıca'ya. Kuş da geldi böyle yılbaşı. Kuş da geldi böyle bir yaptı var ya, artık martı mı neydi böyle <laughs> banyo yaptım resmen.
Üç gün, üç günlük sıçtı yani.
Sıçtı. Ondan sonra Duraktakiler dedi ki, ya dedi keşke dedi piyang, milli piyango alsaydın. Ben de karşıdan geliyorum ya.
He.
Dedim ben dedim Nimet Aba'dan aldım dedim. Tam seri. Ulan baktım hepsi bana baktı böyle. Dedim bunlar beni kaçıracak. <laughs> Dedim şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım dedim. Yok öyle bir şey. Abi boktan keramet aramayın.
E, tabii ki.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yok kuş sıçtı. Yok o oldu. Allah'tan isteyin, Allah verir hepinize.
Amenna, amenna verir tabii ki ya. Biz istiyoruz, verdi bize bak yani buraya nasip etti.
Tabii.
İstedik nasip etti yani.
Şu anda bulunduğumuz yer dünyada bilinen ilk ören yeri olarak kabul ediliyor. Yani ilk yaşam alanı. Burası Göbekli Tepe. on iki bin, on iki bin yıl öncesine ait ören yeri burası. Buranın milattan önce dokuz binli yıllara ait olduğu düşünülüyor ve yapıya bakarsanız aslında yani öyle bir taş iş-, işçilikleri var ki yani hani, e, o zamanın şartlarıyla bu hale, yani bunları bu şekilde yapmaları, bir de burası ibadethane olarak, e, tahmin ediliyor. Çünkü baktığınız zaman odalar var böyle, hani taşlar var, bir de taşların üzerinde de hep oyulmuş figürler var. Yani o zamanın, o, o çağın bunları yapabilmesi demek ki yani hani burası on iki bin yıllık, fakat araştırılsa belki de kırk bin yıl, elli bin yıl daha geriye gidebilir. Çünkü buranın büyük alanı kapatıldı. Yani araş-, araştırma durduruldu burada. Şimdi kalacağımız otele geçiyoruz.